Evet, bugün biraz kendi hikayemden bahsedeyim diyorum. Nasıl bir kuantum sıçraması yaptım, bunu nasıl yaptım diye bakalım. Şimdi bir kere her zaman biliyordum ki şükür frekansında olmadığım için zaten kuantum sıçraması yapamıyorum. Bunu anladığım andan itibaren e, şükür frekansında kalmaya kendimi e, hep hatırlattım bunu. Yani şöyle, mesela hani gün içinde sürekli şikayet ediyorsanız kızlar şikayet etmeyin. Çünkü e, şikayet e, negatif bir frekanstasınız demektir ve şikayet ediyorsanız daha çok şikayet edecek şey gelir hayatınıza. Yani mesela diyordum ki hayat bana güzel ama niye? Sabah işte ne bileyim altıda kalkıyorum, kendi başıma işte metro ile işe gidiyorum. Ee, oh ne güzel, kulaklığımı takıyorum, müziğimi dinliyorum diye bir keyif bir keyif ben görseniz yani hani sanki sanırsın e, çok iyi bir şey yapıyorum. Yo, ama gerçekten çok memnunum. O özgürlükten memnunum. O metro ile işe giderkenki özgürlükten memnunum. İşte güneş doğuyor, ay ne güzel doğdu falan diye memnunum. Böyle bir hayat bana güzel zannediyorum. Bu kafadayım yani. Bir kere her şeyden mutlu olmayı bilin. Bu kafada olursanız giderek şükrettiğiniz şeyler artacaktır. Sonra ne bileyim mesela yemekte çorba çıkıyor. Bak tam istediğim çorba. İşte yine hayat bana güzel falan. Böyle sürekli bu kafalardaydım. Böyle işte metro, oh ben sanki benim için geliyor o hani metrobüs mesela. İşte ne bileyim her şeyin iyi yanından bakıyordum. Biraz polyanacıydım ama işe yarıyordu. Ee, sonra şöyle bir şey olmaya başladı. Ben hayat bana güzel, hayat bana güzel derken bir baktım altıda işten çıkarken dörtte işten çıkmaya başladım. Oo, hayat gerçekten bana güzel oldu. Sonra işte bir baktım daha da güzel olmaya başlıyor hayat. Allah Allah falan. Hani giderek hayat daha da güzel olmaya başlıyor. Ben hayat bana daha güzel diye düşündükçe bir baktım orada iş arkadaşlarım diyor ki Zeynep hayat da sana daha güzel falan. Bu benim cümlemde dediğimi hatırlıyorum. Yani bu cümleyi ben kendi kendime o kadar çok aylarca söyledim ki sonunda bunu dışarıdaki insanlardan duydum. Duydum, kulağımla duydum. Bir baktım, Allah Allah dedim ya. Demek ki bu gerçekliğe ben hakikaten müdahale edebiliyorum. Çünkü hayat bana güzel diye her sabah kalktım. Oh ne güzel işte şimdi Nutella alacağım. Küçük işte birazcık ekmek alacağım. Onu süreceğim. Oh yanında çayla içeceğim falan filan. Böyle yani ufak şeylerle çok büyük keyifler alıyor, alıyordum. E, çünkü hayatımda bana eziyet eden insanlara yer vermiyordum. Hmm, gelelim geri kalanına. Şimdi hayattan ufacık şeylerden bile keyif almanın kuralı ne olabilir sizce? Ne olabilir söylüyorum. Ruhsal özgürlük. Enerji vampirlerinden uzak durmak. Etrafınızda enerjinizi yiyen insanlardan E, bütün enerjinizi geri çekmiş olmanın verdiği dayanılmaz hafiflik. Esas tabii benim aslında her sabah hayat güzel diye uyandıran şey buydu. Çünkü bir anda bu insanların hepsini hayatımdan çıkarttım. Ha, yeni insanlar geliyordu. Yeni tanıdığım ve yine enerji hırsızlığına çok müsait insanlar gelirken bu sefer artık bilinçliydim. Diyordum ki yani benim bilinçaltım, benim çeşitli suçluluk duygularımı, işte yetersizliklerimi, değersizliklerimi bana, e, bana geri aynalıyor. Bu gerçeklik benim kafamın içindeki e, olan bitenin bir yansıması diyordum. O yüzden mesela diyelim ki iş yerinde bir kız e, bir şey diyordu bana. Ben de diyordum ki senin yani anlıyorum ne dediğini, kendi egomu görüyorum diyordum yani. Veya ne bileyim e, bir kız bir kıza iftira atıyordu bir kadına. E, ben de normalde çok tetiklenirim mesela. Diyordum ki seni anlıyorum, ben kendi egomu gördüm burada. Ben artık karışmayacağım diyordum. Ona bile karışmadım. Yani kendimi açtım. Gerçekten olayların kendini kendim dışına çıkardım. Yani e, çünkü onu savunmak benim e, benim görevim değildi. Ve zaten onun masum olduğunu herkes biliyordu. Burada önemli olan sadece bir eyyamcılıktı mesela o an için. Veya bir yanlış anlaşılmaydı. Ama yani ortada aslında benim savunmam gereken bir şey yoktu ki. Hiçbir zaman yoktu. Yani ben kimsenin avukatı değildim. Ben kimsenin koruyucusu değildim aslında. Düşünürsek bir sürü işe boşu boşuna e, karıştığımızda anlayabiliriz. Sarkaçlarla savaşmadım. Sarkaçlar videoma bakabilirsiniz. Sarkaçlar bir ya da birden fazla insanın oluşturmuş olduğu düşüncelerin e, yaratmış olduğu enerji alanları ve bunlar böyle, yani şöyle anlatayım. Bir sarkaç nasıl bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa böyle savrulur gider. Sana gelip çarptığı zaman o düşünceyle ve o inançla veya işte o enerjiyle sen dağılır gidersin ya da aynı seni de etkiler. Ve sen de ona savaşmaya kalkarsan duransa, yani kendi kendine sal- salınımları olan bir düşünceler veya kişiler, insanlara <clears throat> sen müdahale etmeye kalkarsan, hayır sen yanlışsın diye, e sen tabii ki enerjini yedirirsin o insanlara. Yani bunlarla hiç savaşmadım. Bunları gerçekten kendi uzantım olarak gördüm. Yani bende bunun bir karşılığı olmasa, bir tetiği olmasa, bu e, olayın ya da bu kişinin yarattığı, aynaladığı, benden yansıyan bir yetersizlik, bir değersizlik hissim olmasa, bir suçluluk duygum olmasa, Mutlaka bu insan benim hayatıma zaten hiç girmezdi, gerçekliğime girmezdi deyip etraftaki insanları eleştirmeyi toptan bıraktım. Yani o kadar toptan bıraktım ki yani başıma bir olay geldiği zaman bile kendi egomu görüyorum falan diyordum. Böyle insanlar da bakıyordu bu ne diyor falan diye. Yani hakikaten gerçekten hep kendi egomu görmeyi ve kimseden tetiklenmemeyi öğrendim. Kimseden tetiklenmemeyi öğrenmenin bir avantajı oldu. Kimseye enerjimi çaldırmamaya başladım. Ve ben daha da gün içinde daha da giderek daha da yükseliyordum. Yani giderek böyle daha da mutluyum. Benim iş saatlerim kısalıyor, maaşım artıyor. İşte kendi başıma daha rahatım. Kimse bana bulaşmıyor, kimse beni üzmüyor. Allah Allah diyordum ya, ne güzel hayatmış bu böyle. Kimseye karışmıyorum. Ve olan biten, normalde çok tetiklendiğim, özellikle adalet duygum mesela. Bu tip olaylar olduğu zaman da hemen kendi egomu buluyorum. Bunun da benim egomdan kaynaklı olduğunu buluyordum. Ve olayların dışına çıkıyordum. Her şeyin bir sarkaç olduğunun farkındaydım. Ve hep kafamda ne yapacağım vardı. Yani kendim ne olmak istediğim, kendim ne yapmak istediğimle ilgili hayalim, hedefim, düşüncem, niyetim vardı. İşte YouTuber olmak istiyorum diyordum mesela. YouTuber olacağım, YouTuber olacağım. YouTuber olacağım diye diye böyle geceleri, bu arada tabii mutlaka bunun da bir aktivitesini yapmanız gerekiyor. Yani bu enerji hırsızlarına enerjilerimi teslim etmemiş olmamın, e, iyi tarafı şu ki gece bile video çekecek enerjim vardı. Yani hani bana kalıyordu enerjim. İnsanlara harcamıyordum. Kendim, e, kendi dünyamda yaşıyordum ve kendi düşüncelerimi, kendi niyetlerimi besleyecek düşünceler üretiyordum. İnsanların kısır düşüncelerine kendimi kaptırmıyordum. Bir işte sen başaramazsın falan dediği zaman böyle düşünüyordum. Hmm, demek ki ben kendimle ilgili başarısız olabileceğim korkusu taşıyorum falan deyip tabii ki yo Zeynep öyle bir şey yok. Hayır sen başarırsın deyip kızla alakası yok olayın bak şimdi. Kız bana bir laf ediyor. Kıza kızmıyorum. Tabii falan diyorum. İz düşümüne bakıyorum. Kendi bilinçaltımda kesinlikle karşımdaki insana savaş açmıyorum. Diyorum ki hayır benim böyle bir inancım olabilir eskiden ama hayır bunları değiştiriyorum deyip kendimde düzeltmeler yapıyorum. İnsanları bir kenara bırakmıştım yani kısaca. Dolayısıyla enerjimi de harcamıyordum ve, e, sürekli yani çekim yasası şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bir şey yapmanız gerek. Yani eğer, e, ne bileyim zengin olmak istiyorsanız en azından bir bilet almanız gerekiyor. Yani loto bileti. Hani başka türlü çıkmıyor o loto çünkü kafana damdan düşmüyor para. Bir emek, bir şey yapman gerekiyor. Yani onu yapacağın neyse, mesela YouTuber mı olacağım? O zaman YouTube kanalı aç. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum? E neyse onları yaptım. İlk başta azar azar yapıyordum.
Yani, e, böyle ayda bir video falan koyuyordum. Sonra dedim ki bu böyle olmaz. E, her gün bir video koymak lazım. Her gün bir video koymak lazım. Enerjiyi akışta tutmak lazım. Beslemek lazım. Eğer bir şeye enerjini yeterince akıtırsan o şey başarılı oluyor çünkü. E, o zaman bu enerjiyle besle, beslemek için de birazcık zaman, emek harcaman gerekiyor u-, uğraştığın işe. Böyle böyle bu işlere giriştim. Ama dediğim gibi şükür frekansında kalarak, hiç şikayet etmeyerek, en ufak şeylerden mutlu olarak. Bunu nasıl yaptım? Diğer insanların, e, sarkaçlar videoma bakın, enerjimi yemesini, e, kısıtladım. Ve, e, insanları kendi, e, bilinçaltımın bir aynası olarak gördüğüm için, e, ev, evrenin benimle konuşması, bilinçaltımın benimle konuşması olarak algıladım diğer insanların bana negatif veya pozitif sözlerini hep, e, evrenle aramdaki konuşma olarak değerlendirip olumlamalarımı, cümlelerimi, düşüncelerimi, niyetlerimi buna göre şekillendirdim. Hmm, demek ki yeterince başarılı görmüyorum kendimi. Bak o bana başarılı olamayacağım dediğine göre. Hayır öyle değil. Ben yeterince başarılı olabilirim deyip bu gerçekliği tamamen benim yarattığımın farkında olduğum için insanlar ve ben deyip böyle egosal ayrımları bıraktım bir kenara ve tamamen bilinçaltımın aynalanan, e, yüzleri olarak insanları değerlendirdim. Dolayısıyla hiçbir şeyi şahsi algılamadım. Şahsi algılamadığım için duygusal enerjimi kimseye fazladan harcamadım. Ee, enerjimin artan kısmını işime, gücüme verdim. Ee, ve sonuçta, e, yani gerçekliğim beni zaten bu insanların içinden de çıkarttı. Çünkü o gerçekliğin içinde artık ben enerjilerini yiyordum. Yani ben fazlaydım o gerçekliğin içinde. Hani, e, benim enerjim artık frekansım, enerjimi öyle bir kullandım ki frekansım o gerçekliğe fazla geldi ve bir üst yaşam çizgisine, bir üst kuantum çizgisine sıçramak zorunda kaldım. Yani mecburen bu oldu. Ee, eğer bir konuda yine bir kuantum sıçraması yaşamak istiyorsanız sarkaçları elimine edin, insanları elimine edin. Kafanızın içindeki düşünceleri olumlularıyla değiştirin, olumlularıyla değiştirin. Dışarıdan gelen düşünceleri kendi bilinçaltınızın bir yansıması olarak görün ve her zaman şükür frekansında kalın. Ne bileyim, aa ne güzel mor kalem filan. Böyleydim yani, anlatabiliyor muyum? Ne güzel yeşil kalemle yazacağım. İşte şimdi bir de pembe kalemle yazacağım falan. Yani arkadaşlar biraz böyle bir insanım yani, hani anlatabiliyor muyum? Rahat olun, enerjinizi koruyun ve her şeye şükredin. Her şeye şükredin ve hayatın zevkini sürün.
Şikayet etmeyin. Şikayet ediyorsanız kendi kafanızın içindeki düşünceyi değiştirin. Ne kadar az şikayet ederseniz giderek hayatınızda şikayet edecek şey de o kadar azalacaktır diyorum. Ee, hepinizi öpüyorum.